Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde DNA aktivasyonları ile alakalı konuşacağım. Aslında bununla ilgili belki yıllardır anlatmak istiyorum. Ama mükemmelliyetçi halim ve en çok bu konuda anlatmak istediğim şeyler olduğu için ötelediğim, ertelediğim bir konu. Çok soru geliyor ve artık bir yerinden bir kenarından tutup belki bununla ilgili bir oynatma listesi yapmam lazım. Çünkü bununla ilgili o kadar fazla söylenilecek şeyim var ki, <laughs> cümlem var ki. Öncelikle DNA aktivasyonlarını çok fazla uyumlayanlar var. Cahil olduklarını düşünüyorum o insanların. Çünkü peynir ekmek gibi sık sık herkese hiç daha önce uyumlaması var mı? Yok mu? Daha önce bir uyumlaması almış mı? Onun böyle bir potansiyeli var mı? Ağrı yapar mı? Hiç oralı değil. Hiç oralı değil. Herkes uyumlama yapanlar var. DNA aktivasyonu, 12 sarmallı DNA aktivasyonu uyumlayanlar var. Ve bunun ilerisi de var tabii ki. 12 sarmallı 24, 48 diye devam eder bu. Ondan sonra bu konuda bilgi almak için tunalıreiki.com adresine DNA olarak yazarsan aramalara ne kadar çok DNA ile ilgili uyumlama, enerji sistemi olduğunu görürsün. Bununla ilgili ilk aşama olan 12 sarmallı DNA aktivasyonudur. Hadi hemen hemen söyleyelim. 12 sarmallı DNA aktivasyonu hemen herkese hoppala şimdi yapılır mı? Yapılmaz. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. <laughs> Yapıyorlar. Benim gibi değiller, yaparlar. Yani hani ben söylüyorum yapılmaz bu. Nasıl yapılmaz? Belli bir aşamada olman lazım usul. Ben diyorum ki usulü reiki'yi bir al. 4. seviyeye kadar ya da 3B'ye kadar al. Bunu bitirdin. Ondan sonra Karunaki, Kundalini 3 seviye, İmare'yi aldın ve Şamballa çok boyutlu şifa sisteminin 4. seviyesine geldin. Güzel. Şamballa'dan sonra ben tavsiye ediyorum 12 sarmal DNA aktivasyonunu. Ama şu da olabilir. Hadi Kundalini'ye de aldın, Kundalini'den sonra da yap bari. Tamam, o bile tamam, eyvallah. Ona bile bir şey demeyeceğim. Ama kişinin hayatında hiç uyumlaması yok. Hiç uyumlaması yok. Hiç spiritüel kabı gelişmemiş. Sen buna tak diye DNA aktivasyonunu basarsan o insanda bazı problemler ortaya çıkıyor. Yani illa çıkması söz konusu değil ama bazı insanlarda olabiliyor. Bununla karşılaştım. Ne gibi sorunlar oluyor? Ağrı oluyor. Dolaşan ağrı. Ve uyumlamayı iptal ettiğinde ağrı geçiyor. Ağrının sebebi bulunmuyor zaten. DNA aktivasyonunu iptal ettiğinde bu da ortadan kalkmış oluyor. Bunu zaman içinde tecrübelerimden anladım ben. Tamam. İnsanlara ağır geliyor bu uyumlama. Peki her insana ağır gelir mi? Hayır. Spiritüel kap lazım. Spiritüel kap ne demek?
Senin spiritüel meselelerle ilgilene ilgilene bir avran genişliyor. O da bir kap. Spiritüel kabın genişliyor. Onu kaldırabilecek potansiyeli. Hani bu da bir şey gibi, kas gibi düşün bunu. Sen spor yapınca nasıl kasın gelişiyor, değil mi? Ağırlık kaldıranlar birdenbire çok ağırlığı kaldırabiliyor mu? Kaldıramaz. Yeni spora başlayan bir insan birdenbire günde çok uzun saatler spor yapabilir mi? Yapamaz. Profesyonel bir sporcuyla bugün daha şimdi spora başlayan bir insan aynı olur mu? Olmaz. Spiritüel meselelerde de böyle. Ama insanlar ve hatta ve hatta kendini Reiki hocası diye tanımlayan insanlarda bile böyle bir kaygı olması gerekirken, yani herkese DNA aktivasyonu yapmaması gerekirken yapıyorlar. Ve hatta ben gördüm, biraz araştırırsan sen de görürsün. Facebook'ta ve Instoş'ta acayip şekilde, acayip şekilde 12 sarmal DNA aktivasyonu hayatında şunları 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 değiştirir. Hayatında bunları bunları değiştirmek istiyorsan 12 sarmal DNA aktivasyonuna hemen uyumlan bilmem ne falan gibi böyle reklamını yapa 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 bitiremiyorlar. Acayip acayip. Tamam, bunları değiştirir. Çok güzeldir içeriği. Hadi gel şunun içeriğine bir bakalım. Bu aktivasyon, DNA aktivasyonu nedir? Bu aktivasyon hakkında bölük pörçük bilgiler mevcut. İşin aslını yazmak gerekli, anlatmak gerekli diye düşünüyorum. Çok yüksek bir enerji. Evet, bu doğru. Belli aşamada olanlar alabilir sadece. 12 sarmal DNA aktivasyonunu anlatıyorum. Belli aşamada olmayanlar da işe yaramaz. Hiç etkisini göstermez. Açılmaz. Ne demek istiyorum biliyor musun? Onun sende açılması için senin bir potansiyelin lazım. Bir öğrencim dedi ki, hocam dedi DNA'ları çok seviyorum. Çok efendi, çok iyi bir insan. Ondan sonra dedim ki, hani ben bir öğrencimin, bir akrabam, bir tanıdığım, bir güzel insan, onun yakınım gibi görüyorum ve gerçekten ona yardım etmek istiyorum. Hani gelmiş birisi bunu yapayım da geçeyim falan, böyle bir şey değil yani. Dedim ki yapılabilir, baştan yapıyorlar bunu ama ben tavsiye etmiyorum. Hocam ne zaman yapalım dedi. Dedim ki sen bunun içeriğini merak ediyorsan, ben de çok güzel etkileri oldu. Harika bir şeydir. Gerçekten onu yaşamak istiyorsan gel istersen Şamballa 4'e kadar gelelim. Şamballa reiki 4. seviyeden sonra yapalım. Bak çok güzel açılımlar yaşayacaksın sonra dedim. İlk başta yapanlar var. Usulden sonra bile yapılır. Eyvallah. Ama asıl onun güzelliklerini yaşamak istiyorsan ve hatta ve hatta o konuda o kadar fazla doluyum ki DNA aktivasyonları de ben sabaha kadar anlatayım sana. Şimdi neresinden tutsam başka bir şey. Ben bu konuda susmam yani DNA aktivasyonu. O kadar çok anlatacağım şey var ki. DNA aktivasyonlarında Uyumlanırken biliyor musun ne oldu? Şimdi spiritüel kap yıllarca uğraşmışsın. Yıllarca zaten indigo olarak hani gelen bir insan ondan sonra meditasyonlar yapıyor, şöyle böyle uyumlamalar alıyor, 4000 uyumlaması var. Ondan sonra ne oldu? Beynimin hani Lucy filmi var ya, onun gibi bir şeyler. Beynimin her hücresini hissettim. Diyeceksin ki atıyor, beyninin her hücresini nasıl hissedecek? Gerçekten yaşamayan atıyor falan diyebilir. Onda haklısın. Hiç sana <laughs> haksızsın demeyeceğim. Böyle diyebilirsin. Ben şaşırdım. Şok oldum, şok. Uyumlama sırasında şok oldum. Bu nasıl güzel bir şey dedim ya. Merhem sürüldü kafama sanki ama beynimin içine. O kadar güzel ki hücrelerini hissettim sanki. Küçük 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 böyle parça parça gezinişini, kafamda gezinişini hissettim. Enerjinin gezinmesini. Ve Vicks sürülmüş gibi kafama. O kadar güzel bir enerji ki o uyumlanma sürecine bayılıyorum. Ve <laughs> artık uyumlanacağım sistem kalmadığı için sadece Reiki'leri uyumluyorum ama uyumlanma sürecine bayılıyorum yani. O kadar güzel ki. 12 sarmal DNA aktivasyonu, ondan sonra nasıl merak ettim. Ondan sonra ben bunlarda ne yaşayacağım diye 24, 48, devamı 72, ondan sonra 488 sarmallıya kadar gidiyor. Devamı da bana verildi yukarıdan. Ondan sonra bununla ilgili bayağı bir şey var. Molekül, reiki bilmem ne, DNA ile ilgili aktivasyonlar var. Onunla ilgili bilgiye zaten tunalıreiki.com adresinden ulaşırsın. O ayrı. Çok güzel ama bunları sen yaşayabilecek misin? Yani hani bu kafayı yaşayabilecek misin? O kafayı yaşayabilmek için spiritüel kabını aç. DNA'yı hadi bugün alayım deme. Gel Şamballı'ya kadar sonra al. O zaman lezzetine, tadına varacaksın. Şimdi ne var biliyor musun? DNA aktivasyonu seni baştan başa değiştiren bir aktivasyon. Ve uyumlama tabii ki. Her aktivasyonla uyumlama aynı şey. Peki bunu her alan baştan sona değişir mi? Değişmiyor. Kabı büyük olmayan kişide değişim olmaz. Aksine ağrı yapabiliyor. Evet, doğru. Çünkü ağır bir uyumlama. Herkes kaldıramıyor. Evvela enerjisi, frekansı yüksek olanlar, hatta belli bir spiritüel kap, psişik kap, potansiyele ulaşmış olanlar da etkili oluyor. Her zaman açık sözlü oldum. Bunda da öyle olacak. Sonra bende neden bir değişim olmadı diyebilirsin 12 sarmal DNA aktivasyonuna uyumlandığında. Onun için evvela spiritüel kabı büyütmek lazım öncelikle. Hemen yapalım uyumlamayı alayım dersen tamam. Ama yalan olur yani. Alınmaz bu uyumlama. Hemen almak doğru değil. Doğru değil. Hiç önermiyorum. Kim yapıyorlar ya, yapıyorlar. Hiç umurlarında değil Allah aşkına. Yıllardır söylüyorum. Facebook'ta o kadar çok yazdım ki. Spiritüel yolculuğum grubunda, uyumlamalar grubunda o kadar çok yazdım ki. Hiç umurlarında değil, yapıyorlar. Yani çünkü neyi düşünüyorlar? Onların düşündükleri şey para. Hani onlar parasını alsın, ilk başta yapmış, son yapmış, bilmem ne yapmış, önemli değil. Karşıdaki insanda ağrı olmuş, olmamış, kendilerine reiki hocaları diyor bazıları. Ondan sonra herkes için söylemiyorum, bazıları. Ondan sonra ama yapıyorlar, ilk başta yapıyorlar.
Benim gibi değiller. Hemen yapıyorlar. Ondan sonra karşıdaki insan bende ağrı oldu diyor. Umurunda değil. Kişi bu konuda bilgiliyse bu uyumlamayı zaten her başvurana vermez. Der ki biraz ilerle, biraz ilerle, biraz kendine altyapı yap. Ondan sonra başka uyumlamalara sonra bunu al. En azından usul reiki ardından kundalini'ye kadar gel. Değil mi? Bir kundalini'nin açılsın sonra DNA'ya al. Ama ben Şamballa'yı da alırsan tam böyle çok güzel etkisini göreceğini düşünüyorum. Çünkü efsane efsane. Kafan çok güzel olacak. Ondan sonra unutamazsın. O uyumlamayı aldığın anı unutamazsın zaten. Hoca eğer gerçekten hocaysa bunu vermeden önce kişiye şimdiye kadar neler aldın? Bünyen kaldırmayabilir der. Evet. Ne yazık ki piyasa böyle değil. Reiki piyasası. Bu aktivasyon moda. Moda olmuş. Çok popüler. Bir anlatıyorlar, bir anlatıyorlar. Herkesin hayatını değiştirir diye sayfalarca yazmışlar. Tamam değiştirir. Doğru. Doğru. Herkesin bu durumları her durumda değiştirir mi? Bu önemli. Eksik bilgi veriliyor. Sonra kişi hüsrana uğruyor. Hayal kırıklığına uğruyor. Geçmeyen ağrılarım var diye geliyorlar. Bana anlatıyorlar. Hocam diyor. Ne aldın diyorum. DNA aktivasyonu. Evet ondan <laughs> iptal ediyoruz. Gidiyor ağrı. Uyumlaması yok ki bunu almış. İptal ettirmek zorunda kalıyorum. Bu uyumlamayı ağrıları geçiyor. Kapı geniş olmayana kaldıramaz denmiyor işte. Denmiyor. İşin doğrusu bu. Olay bu. Şimdi bu benim DNA ile ilgili anlattığım ilk video olsun. Bunun devamı da gelecek. DNA ile ilgili anlatacaklarım çok fazla. Bu videoların devamı güzel olur, yararlı olur, bilgi verir diye düşünüyorum. Bunların her biri çünkü hayatını değiştirecek spiritüel meseleler. Senin de bunlardan yararlanmanı dileyerek sevgilerimi sunuyorum.